Sevgi Hanım, Peygamber ilimleri ve Esmaül Hüsna nedir?
Peygamber ilimleri olmasa idi bugün bizler bu ilmi yapamazdık. Neden yapamazdık? Çünkü bu ilimler peygamberlerle başlamıştır. Tabii ki biz onların ancak tozunun tozu kadar bir ilim sunabiliyoruz. Çünkü bize verilen bu kadarı. Peygamber ilimleri bugün sizlere sunmamız için bu kitaplarda gayet açıkça, netçe, tabii ki o da bir yere kadar anlatılmıştır. Biz de size bunları sunmaya çalışıyoruz. Esma-i Hüsna'ya gelince Allah'ın 99 isimleridir. Çok önemlidir. Çok büyük dertleri deva olarak Allah'ın izniyle halletmiş bir duadır ki Esma-i Hüsna'yı, Allah'ın 99 isimlerini anlatmakla bitiremeyiz. İnşallah bir araya gelince bunları bol bol konuşacağız.